Bugün Dünya sekiz Mart Emekçi Kadınların Günü. Her yıl emekçi ve üreten kadınlar adına çeşitli taleplerimizi sıraladığımız kadınların günü. Ama bu yıl eski heyecanından, coşkusundan, talepkar davranışlarımızdan uzak, bu haliyle kutlanmaya değer olmayan bir gün. Bundan yüz altmış yedi yıl önce New York'ta kırk bin dokuma işçisi kadının daha iyi çalışma koşulları için başlattığı grev, polisin müdahalesiyle yüz yirmi dokuz kadın işçinin hayatına mal olmuştu. sekiz Mart'ın doğuşu bu katliama, bu drama dayanmaktadır. Tıpkı bugün Gazze'de, Filistin'de yaşanan dokuz bin kadının, on üç bin çocuğun şehit edildiği katliamlar gibi. O gün ve sonrasında dünya devletlerinin yüz yirmi dokuz kadın işçinin katledilmesi karşısında gösterdiği duyarlı tavrı ne yazık ki bugün dünya devletlerinden Gazze'li kadınlar için göremiyoruz. Ey dünya devletleri, ey Amerika, desteklediğiniz, sessiz kaldığınız, kılınızı kıpırdatmadığınız katliamlarla Gazze'li dokuz bin kadın şehit edilmişken sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamaya utanmayacak mısınız? Bizler utanıyoruz. Gönlümüz, yüreğimiz paramparça. Meydanlardan haykırdık, salonlardan haykırdık. Katliama dur denilsin diye maddi manevi tüm şartlarımızı ortaya koyduk. Sizlerden halen ses yok. Bugün kutlanamayacak bir sekiz Mart var. Gazze'li kadının kanı, Gazze'li bebelerin kanlı kefeni ortadayken tüm dünyanın emekçi kadınlar için söyleyeceği her söz boş, her tavır yalan. Ateşkesin bir an önce sağlanması, bu kanın durması, katliamların son bulması bu yılki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için en büyük temennimiz.